Bence öyle.
Bugün mutlu bir günümüz. Bu cumanın ayrı bir özelliği var bizim ve programımız adına. Onu söyleyelim.
Hemen söyleyeyim hatta şöyle.
Tabii hemen söyleyelim. Gençlerimiz gelsin.
Altın 61 ödülleri bu yıl sahiplerini buldu. İstanbul Üniversitesi'nde tam 30 bin öğrencinin katılımıyla bir ödül töreni değil, hani oylama yapıldı. Bunun sonucunda yılın en iyi güncel haber programı ödülü bizim oldu. Neler oluyor hayattanın oldu.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
Kızımız geliyor mu?
Evet, şimdi davet edeceğim.
Edelim.
Ödülü takdim edecek öğrencimiz de Medya Eyiz bizimle beraber olacak.
Gel. Medyacığım nereden geliyorsun?
Medya'yı hemen
Gel.
Bu taraftan geliyorum.
çağıralım. Hoş geldin.
Gel.
Hoş bulduk, merhaba.
<laughs> Seni şöyle alalım, herkes bir görsün.
Seni bir sarılıp bir öperim, hemen buradan teste gidersin.
<laughs> Şöyle sosyal mesafeli merhaba diyelim
<laughs> Ona göre. Sosyal
Tabii ki.
sana.
mesafe.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için.
Şimdi ben bir konuşayım amcanız olarak. Yaş önemli.
Estağfurullah.
O yüzden ben böyle konuşayım. Çünkü bu hakikaten önemli. Bak gençlerimiz, geleceğimiz. Vallahi billahi çok önemlisiniz. Gözümüzün nurusunuz. Şunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Müthiş gururlandırdınız bizi. Sizlerin düşünceleri, hayatı yorumlayışı çok değerli ve kıymetli. O yüzden bu oylamaya katılıp bize bu anı yaşatan bütün gençlerimizden Allah razı olsun. Eksik olmayın. Nacizane, haddim olmayarak ben böyle hafif böyle esiyor da onu da diyeceklerimi değil.
Estağfurullah.
Yani gelecekle alakalı muhakkak benim bilmediğim birçok şeyi biliyorsunuz. Hepiniz dünyayı iyi okuyorsunuzdur eminim. Vatanımızı sevelim. Ülkemiz için öncelikli olarak ne yapabiliriz'i hesap ederek, bu ülkenin çünkü geleceğinde sizler söz sahibi olacaksınız. Kalkınmasında, daha refah içinde yaşamamızda sizlere bu sorumluluk var. Alma beceriniz, mütekabiliyetiniz, gücünüz de evelallah var. Bir de sizden ricam, hani sizden kızlarımız olarak ve erkeklerimizden biz çok şiddet haberi veriyoruz.
Evet, ne yazık ki.
Ve çok üzülüyoruz. Bunlar siz bak evladımdan belki küçüksün sen benim. Allah aşkına dikkat edin. Tercihlerinizi çok gözden geçirin. İnce eleyin, sık dokuyun kızım ne olur Allah rızası için. Sonra bizi üzüyorsunuz. Heh, sen şimdi ne diyeceksin buradan söyle.
Öncelikle bizi buraya kabul ettiğiniz için bu süreçte <laughs> çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah ya, bu sizin programınız. Heh.
Gerçekten programınızı zaten bizim öğrencilerimiz çok fazla takip ediyorlar ve izliyorlar ve büyük bir çoğunlukla zaten programı kazandınız.
Allah razı olsun.
Ben ödülünüzü takdim edeyim. Şöyle programda.
Hanımlar alsın.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Allah.
Şöyle vereyim.
Aldım, tamam, teşekkür ederim.
O şimdi bu şey muhabbeti de var ya, hani bir şey aldım mı, birisi
<laughs>
<laughs>
ulaştı falan, eller böyle kaldı.
Şu an rahatım, rahatım.
Dezenfekledi, bu şekilde takdim ettik.
Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle gösterelim izleyicilerimize de.
Okulunda öğretmen
Biz teşekkür ederiz.